Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz hardal sarısı yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim zarif sıralı bir model hanımlar. İplerim altın başak. Mor rengim dört yüz otuz iki numara, açık sarı var, numarası yok. Turkuaz mavisi yirmi iki numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Bugün yazmanın zürafasını siyah renkle hazırladım. Şimdi zürafaya bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içine batarak zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Kenara pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak bir tane daha yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Kenara pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Aynı zürafaya batarak bir tane daha yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Tekrardan kenara pırpır yapıyorum.
Dördüncü pırpırım oldu hanımlar. Aynı zürafanın içine tekrardan batıyorum. Batarak aynı yere bir tane daha zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Kenara pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane pırpırım oldu. Şimdi zürafaya tekrardan batıyorum. Bu sırada artırmıyorum. Bir kalan zürafanın içine dönerek düğüm attım. Aynı yere batarak zürafa yapıyorum. Elimle düzeltiyorum. Hafif eğiyorum modelimi. Şimdi yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekil indirdim. İpimi burada kesiyorum. Bir tane de sarı rengimle hazırlayayım. Ara zürafasını bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafaya bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içine batarak buraya iki tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Böyle rengarenk zarif model isteyenler için hanımlar güzel bir model.
Tekrardan baştaki zürafayı alarak düğüm atıyorum ipimi. Kenara pırpır yapıyorum. Zürafanın içine batarak zürafa yapıyorum. Aynı yere batarak bir tane daha yapıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Dördüncü pırpırımı yapıyorum hanımlar. Tekrardan yanındaki zürafaya batarak düğüm atıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci pırpırımı yapıyorum. Kenara beşinci pırpırımı hazırlıyorum. Şimdi artırmıyorum. Zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine dönerek bir düğüm atıyorum. İpimi geriye aldım. Aynı zürafanın içine batarak kenara pırpır yapıyorum. Modelimi hafiften eğiyorum hanımlar. Yönüne doğru eğiyorum. Şimdi modelimin yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Buradaki ipim iğnenin üzerinde. İki düğüm attım. Gergin olmayacak şekilde ipimi indirip bir düğüm atıyorum.
Pot olmasın, birazcık daraltayım ipimi. Burada ipimi kesiyorum hanımlar. Ben modelimi böyle hazırlayayım. Son haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Modelim sıralı, rengarenk oldu. Zarif şık bir model hanımlar. Modelimi bir de arka yüzünden tutayım, soldan sağa gelenler için. Yazmam düz yazma. Siz bunu desenli yazmaya, çiçekli yazmalara yapabilirsiniz. Yazmalarınızın çiçeklerinin rengine göre rengarenk yapabilirsiniz hanımlar. Böyle bir modeli bu sıklıkta ben yapıyor olsaydım üç yüz elli T L'lerde başlardım. Sık bir model hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.